Şok Aktüel'den kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. on altı Mart iki bin yirmi iki tek fiyat cam ürünler on lira ile karşınızdayım. Pratik kapaklı, ikili cam yağlık sirkelik seti on lira. Sunumluk cam tabak çeşitleri de olacak, adet fiyatı on lira. dört parça avokado model, seramik sunum seti otuz lira. Kırmızı kapaklı, üçlü cam baharatlık takımı on lira. Paşabahçe'den üçlü desenli su bardağı, farklı desen seçenekleriyle on lira. Lavdan karma renklerde, kahve fincan takımı on iki parça altı kişilik kırk beş lira. üç boyutlu baskılı, seramik tabak yirmi iki santim çapında her biri on lira. Kili yaldızlı kalp model cam kase, adet fiyatı on lira. Stilevs'ten kırk litrelik, turbo midi fırın üç yüz otuz dokuz lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Dekoratif opak cam, kavanoz seti ikili set on lira. Gravürlü dört parça, cam tatlı kasesi on lira. İşlemeli borosilikat cam demlik, bir litre kapasiteli altmış lira. Luminark'tan renkli cam, on dokuz santimlik salata kasesi on lira. Kırmızı kapaklı cam ölçü kabı, bir litre kapasiteli on lira. Renkli, tavuk ve börek makası çeşitleri on beş lira. Paşabahçe'den, ikili latte bardak seti on lira. Paşabahçe'den plastik kapaklı kavanoz, bir buçuk litre kapasiteli on lira. Paşabahçe Habitat serisinden, üçlü cam pasta tabağı on lira. Pip Ahmet'ten, çok bölmeli lüks kaşıklık farklı renk seçenekleri ile yirmi üç lira. Paşabahçe Prizma serisinden, ikili kase seti on lira. Lavdan damla dekor, renkli cam altı parça bardak takımı yirmi bir lira. Pip Ahmet'ten, ahşap standlı beşli lüks bıçak seti yüz lira. Dekoratif tabaklı, üç parça yaprak mumluk otuz lira. Lavdan, renkli silikon kapaklı, dörtlü cam saklama kabı seti kırk lira. Dekorlu cam, üç parça çerezlik seti on lira. Sürgülü lüks ceviz gardırop, yüz altmış santime yüz doksan santim ölçülerinde yedi yüz doksan lira. Metal kapaklı, iki litre kapasiteli borosilikat cam sürahi yirmi lira. Güral porselenden, on beş santimlik desenli kase çeşitleri farklı desen seçenekleri ile adet fiyatı beş lira.
Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara, bizi hangi şehirden izliyorsanız onunla birlikte yazın, hepsini tek tek okuyorum. Sandıklı seksen dört parça çatal, kaşık, bıçak takımı üç yüz yirmi lira. Çift renkli, tek çekmeceli portmanto yüz seksen beş santime seksen beş santim ölçülerinde yüz elli lira. İçi kalaylı, on iki santimlik bakır sosluklarda olacak fiyatı ise yirmi beş lira. Papatya model, dolgulu kırlent çeşitleri farklı renk seçenekleriyle adet fiyatı yirmi lira. Yuvarlak ayarlanabilir, pasta kek kalıbı otuz lira. Taçtan cam kapaklı, yirmi altı santim çapında karnıyarık tencere yüz on lira. Ahşap kulplu, yekpare porselen altı bölmeli kahvaltılık elli lira. Dörtlü altın yaldızlı, cam kalp kahvaltılık set fiyatı on beş lira. Gümüş ayaklı, otuz santim çapında cam meyvelik otuz lira. Ahşap kulplu seramik kaşıklık çeşitleri, farklı renk seçenekleri ile on lira. Lüks siyah krom, beşli banyo askı seti kırk beş lira. Embos'tan çok amaçlı, yedi litre kapasiteli cam kapaklı tencere, M T F K eldiveni hediyeli fiyatı ise yüz lira. İki kapaklı raflı, televizyon sehpası iki yüz lira. F M S Agora serisinden, lüks çelik çaydanlık takımı bir nokta dört litrelik demliği iki nokta üç litrelik suluğu var yüz altmış lira. Zigzag desenli, on iki parça altı kişilik tam dekor tabaklı çay seti, fiyatı ise elli lira. Paşabahçe Stormex serisinden, kilit kapaklı tereyağlık on beş lira. Çok amaçlı dört katlı, plastik organizer raf yüz yedi santime kırk santim ölçülerinde otuz beş lira. Lütfen videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın, desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Kütahya porselenden, metal standlı dekorlu, dörtlü sofra takımı otuz beş lira. Emsan Handy Pro serisinden, bir nokta sekiz litre kapasiteli su ısıtıcısı yüz lira. Yuvarlak metal, kırk santimlik tren tepsi on beş lira. Altın yaldızlı, on iki parça dekorlu kahve fincan takımı seksen beş lira. Kulplu ayaklı çelik süzgeçte olacak, fiyatı ise yirmi lira. Tava modelli, mini seramik sosluk çeşitleri farklı renk seçenekleri ile adet fiyatı beş lira. Pedallı beş litre kapasiteli, metal banyo çöp kovası çeşitleri kırk lira. Ördekçioğlu on X serisinden, yirmi dört santim çapında cam kapaklı derin güveç tencere yüz lira. Horoz model seramik tereyağlık yirmi lira. Çiçek detaylı, yaldız kaplama seramik sunumluk on altı lira.
İki parça balık model, fırın kabı seti yirmi iki ve kırk santimlik set fiyatı otuz lira. Kedi standlı, tuzluk biberlik seti farklı model seçenekleri ile on beş lira. Paşabahçe'den çok renkli, dekoratif otuz santimlik cam vazo çeşitleri yirmi lira. Dalga kenarlı roz ayna, altmış üç santime kırk iki santim ölçülerinde elli üç lira. Şeffaf kırmızı, küre model şekerlik on sekiz lira. Rahattan görünümlü, yirmi altı santimlik plastik meyve sepeti beş lira. Çiçek kapaklı, cam yağlık sirkelik seti, ikili set on lira. Lüks bambu kirli çamaşır sepeti seksen lira. Keramikadan tabaklı seramik, limon model tuzluk biberlik takımı on beş lira. Lütfen videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın, desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Esse'den üç parça, kelepçeli kalp model kek kalıbı altmış beş lira. Renkli silikon, altı parça silikon streç kapak farklı renk seçenekleri ile on lira. Mermer desenli, yedi bölmeli çekmece kaşıklık sekiz lira. Zenker'den otuz santimlik, baton kek kalıbı çeşitleri otuz beş lira. Seramik çilek kaşık altı çeşitleri on lira. üç bölmeli rose gold, makyaj organizeri on beş lira. Perilla'dan üç basamaklı, premium merdiven çeşitleri elli beş lira. Desenli lambader ve sarkıt takımı, ikili set seksen lira. Çok amaçlı ferforze sepetli, beş katlı raf yetmiş beş lira. Lavdan kuş figürlü, renkli üçlü kavanoz seti on beş lira. Çekmeceli müzik kutulu, takı kutusu yirmi santime on santim ölçülerinde otuz beş lira. Doğal kütük saksıda, yapay çiçek çeşitleri de olacak her biri on yedi lira. Desenli sandalye kılıfı çeşitleri, farklı renk seçenekleri ile her biri on iki lira. Kulplu şeffaf kapaklı, mikser kabı on lira. Renkli dijital, mini mutfak zamanlayıcı çeşitleri on üç lira. Katlanabilir tekerlekli, alışveriş çantası çeşitleri farklı desen seçenekleri ile yirmi lira. üç parça akrilik banyo seti on yedi lira. Desenli, bir litre kapasiteli kulplu yağdanlık çeşitleri on lira. Silvercrest'ten saç kesme makinesi, iki yıl garantili altmış lira. Grana'dan akıllı telefonlar için, ekran büyütücüler her biri yirmi lira. Keramika'dan damla model, üçlü seramik soslu seti karma renklerde on lira.
Luminarc'tan, yirmi sekiz santimlik dekorlu makarna tabağı on beş lira. Kirli çeyiz ve makyaj sandığı, varaklı vintage ayaklı yetmiş beş lira. Beko'dan beş yüz watt gücünde, Türk kahvesi makinesi farklı renk seçenekleri ile üç yüz yirmi lira. Ceviz ayaklı, ikili mürdüm abajur takımı altmış lira. Taçtan kaktüs desen, otuz santime yirmi santim ölçülerinde cam kesme tablası yirmi lira. on iki litre kapasiteli, erzak kabı çeşitleri yirmi lira. Lüks ferforze ekmek sepeti kırk lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.